Anadolu Anneleri kimdir? Siz kimsiniz?
Biz ağır özürlü engelli evlatların anneleriyiz. Cumhuriyet tarihinde engellilerin baş tacı edildiği, hayata bağlandığı, sosyal statünün verildiği, topluma kazandırıldığı bir on dört yıl, bir devrim yaşıyoruz. Biz engellilerimizi açık cezaevlerinde alıp sosyal hayata kazandıran devletimize şükranlarımızı sunuyoruz. Yalnız bir de şikayetimiz var. O cezaevinden o evlatlar alınırken o cezaevinde dertleriyle baş başa, sorunlarıyla mücadele eden, geceler boyu o yastıkları gözyaşlarıyla ıslatan anneler müebbet hapse mahkum oldu. Bizim yaşadıklarımızı, bizim acılarımızı bizden habersiz dokuz beş memurları yasa çıkardı. Hiçbir zaman bize sorulmadı ne istiyorsunuz diye. Biz evlatlarımızın tedavilerini istediğimiz kadar kendimizin de hayata bağlanmasını istiyoruz. Bir örnek vereyim. Ben hayatı sekiz yıl öncesinden bıraktım. Çok geriden takip ediyorum. Her şeyi çok geriden takip ediyorum. Ben bir ilkokul mezunuyum. Öyle büyük savaşlar verdim ki, öyle büyük acılar yaşadım ki, ben dünyaya getirmediğim evlat için kendimden vazgeçtim. Annelik bu işte. Sadece doğurmakla annelik olmuyor. Bizler unutulduk. Devletimiz ve toplum üvey anne şiddetine maruz kalan bir lokmacık evlatlara işkence eden annelerle tanışmak zorunda kaldı. Çünkü bizler hep kapalı kapılar arkasında kaldık. Bu ülkede hep kötüler öne çıktı. Her zaman kötüler prim yaptı. Bizler acılarımızla yoğrulduk. Yaşadığımız acılar, yaşanmışlıklarımızı hiçbir akademi öğretemez bize. Biz benim diyen profesöre oturup hayat dersi verebilecek kadar tecrübeye sahip olduk. Bizim devletimizden bir tek beklentimiz var. Biz hastalanırız, doktora gidemeyiz. Biz evde rahatsızlanırız, yerlerde sürünerek evlatlarımızın temizliklerini yaparız. Biz hastalandığımız zaman çocuklarımız kaderine terk evde, altları pislik içinde, karınları aç. Çünkü onlara bakan biziz.
Biz sosyal devletimizde bize destek verecek kurumlarımızın bir an önce masa başında evrak takip edeceğine engelli annelerinin ziyaretlerini yapmalarını istiyoruz. Biz kardeş aileler istiyoruz. Biz yalnızlıklarımızı paylaşacak insanlarla muhatap olmak istiyoruz. Bizler boş dört duvarla konuşan anneleriz. Bizim çocuklarımız kimi zihinsel, kimi çok zeki, kimi bedensel sıfır durumda her şeyle bize muhtaç evlatlar. Biz güçlü olmazsak, biz mutlu olmazsak, biz ayakta durmazsak onlara kim bakacak? Devletin hangi kurumunda bizim verdiğimiz sevgiyi verebilecekler? Devletin hangi kurumunda bizim evlatlarımız bizlerin onlara titrediği gibi titrenecek? Onların of dediği zaman bizim ciğerlerimiz yanıyor. Bizim yüreklerimiz paramparça oluyor. Biz onlarsız nefes dahi alamıyoruz. Biz sevdiklerimiz için kendinden vazgeçen anneleriz. Biz anneyiz. Cennet annelerin ayaklarının altında diyorlar. Cennet sokaklarda yetiştirilen, sokaklara bıraktırılan, çocuklara annelik yapan annelerin ayaklarının altında değil. Cennet fedakar, cefakar, her yönden evine, yuvasına bağlı, ahlakıyla, örfüyle, adetiyle, inancıyla, edebiyle o annelerin ayaklarının altında. Biz cennete adayız. Bizim önümüzdeki engelleri kaldırsınlar. Başka hiçbir şey istemiyoruz biz. Biz sosyal olarak etkinleşmek istiyoruz. Biz iş kurmak istiyoruz. Biz ticaret yapmak istiyoruz. Biz çalışmak istiyoruz. Biz evlerimizde üretmek istiyoruz. Biz devletimizin sırtında kambur değil, üret, tüketen değil, üreten olmak istiyoruz. Biz alan değil, veren el olmak istiyoruz. Biz onurlu anneleriz. Dışarıdan siyah gözlüklerle bakılan biz anneler dertli, işte kim bilir ne dertleri vardı da bu belaya musallat oldu. Onlar bizim belalarımız değil. Biz dertlerimizi de, dertlerimizi veren Allah'ı da çok sevdik. Onlar bizim canımız, onlar bizim nefesimiz, onlar bizim yarımız, onlar bizim bedenimiz, onlar bizim yarınlarımız, onlar bizim geleceklerimiz. Benim önümde yasal engeller olmasaydı benim kızım sekiz yılda çoktan yürüyordu. Ama ne yazık ki bizim sürekli engellerle. Bu konuda da anayasanın kesinlikle değişmesi lazım. Anayasaya destek vermeyen hiçbir siyasi partiyi de biz desteklemiyoruz, tanımıyoruz. Onlara ettiğimiz ahı da bu dünyada devletin en üst düzeyi Cumhurbaşkanımıza şikayet ediyoruz hakkımızı almak için. Ahirette de mahşerde de iki elimiz yakalarında Allah'a şikayet ediyoruz. Çünkü devlet kurumlarını öyle bir kilitlemiş hale getirmişler ki Bu ülkede sadece bedel ödeyen biz millet olmamalıyız. Biz anneler olmamalıyız. Güneydoğu'da da ağlayan anne, şehrin merkezinde de ağlayan anne, bir ülkede bu kadar ağlayan anne varsa o ülkenin gülmesi mümkün değil. Artık biz gözyaşlarımızı dindirip biz toplumun hiçbir yerinde görev alamıyoruz. Mübarek günler gelir, bayram gelir, yalnız bayramlar yaşarız. Kandil olur, yalnız kandiller yaşarız. Bizim kapımızı açanımız olmaz. İş adamları toplanır, siyasiler toplanır, yemekler verirler, kutlamalar yaparlar, önemli günlerde davetler verirler. Hiçbirinin masasında bizim yerimiz yok. Çünkü biz izole edilmişiz. Biz açık cezaevi anneleriyiz. Biz yaşadığımız hayatta mahkumiyetimizin ne zaman biteceğini düşünerek mücadele veren anneleriyiz. Ekonomik yoklukları mı düşünelim? Bir evin idaresini mi düşünelim? Yalnızlıklarımızı mı düşünelim? Evlatlarımızın yüzünden hiçbir hayatın hiçbir biriminde, hiçbir noktasında bulunmayışımızı mı düşünelim? Bizden nasıl bir güç bekliyor bu devlet? Hiçbir şekilde. Biz mutlu olmadan evlatlarımız da olmaz, yuvalarımız da olmaz. Bizim gözyaşlarımızı görmeyenlerin de asla, benim kızımın bir lafı var biliyor musunuz? Bu çok önemli bir şey. O kadar üzülüyorum ki. Halimizi görüp seven benim gibi milyonlarca anne var. Ben bir tane değilim. Bu ülkede dokuz milyon engelli var. dokuz milyon engelliyi aileleriyle düşünürseniz hiç de yadsınacak bir olay değil. Ben yıllardır engelli bakanlığı talep ediyorum. Bana gülüp geçiyorlar çok basit bir şeymiş gibi. Aile Bakanlığı yetmiyor çünkü. Aile Bakanlığı hangi dala uzanacağını şaşırmış durumda. Bize yeterli gelmiyor. Biz yet- yeterli bir hizmet alamıyoruz. Neden? Çünkü sorumlulukları çok. Yükümlülükleri ağır. Biz Engelli Bakanlığı istiyoruz. Biz oraya direkt bağlanıp derneklerimizin de o, o bakanlık tarafından takip alınmasını, biz annelerin de, aile hayatlarımızın da, biz hep bütün ailelere birer tane sosyal e, görevli istiyoruz. Bizim hallerimizi anlatacağımız ve çözüm getirecek, dinleyip de kapımızı örtüp gidecek değil. Biz ki ne istiyoruz biliyor musun? Allah yardımcın olsun diyen insanları istemiyoruz. Biz ben ne yapabilirim diyen insanları istiyoruz. Bu bir vebaldir. Bu vebalde onların omuzlarına atıyoruz. Bize zorluklar çıkaran, bizim önümüze engel koyan insanlara rağmen biz varız diyoruz. Anadolu annelerini sordun. İşte biz o Anadolu anneleriyiz.
Biz güçlü, mağrur, bir o kadar da gururlu, çocukları hasta, tabiri caizse yarı açık cezaevi anneleri. iki yüz metrekarelik evde bir odanın içinde yaşama ve mutlu olma mücadelesi veren, sizin dünyanızı pencere arkasından izleyen başka bir dünyanın kadınları. Sizlerin çoğunun küçücük dertleri sıkıntı yapmanıza inat, yine de mutlu, yine de güleç yüzlü. Aslında o kadar çok şeye ihtiyacımız var ki, maddi durumlarımız ne kadar iyi olursa olsun elimizden tutacak, ihtiyaçlarımızda bize yardımcı olacak bir desteğe o kadar çok ihtiyacımız var ki. Bunu devletimiz neden yapmasın ki? Birçok projeler ürettim. Sağlık Bakanlığı'na mektuplar yazdım. Yapabilirsiniz dedim. Devlete zimmetli olarak ihtiyaçlarımızı karşılayabilirsiniz dedim. Neden olmasın ki? İsterseniz hepimizin ihtiyaçlarını tespit eder, devlete zimmetli olarak onları karşılar ve çocuklarımızın ihtiyaçları bittiğinde tekrar geri alabilirsiniz. Eğer o ürünler bozulmuşsa bedellerini bize, bizler ödemeye hazırız. Bizlere yardımcı olun lütfen. Tutun ellerimizden. Kimimizin ruhları, kimimizin bedenleri hasta. İnanın doktora gidecek bile zaman bulamıyoruz. Sadece ve sadece o tek odada çocuklarımızla yaşam mücadelesi verirken mutlu olmaya çalışıyoruz. Ne kadar güçlü olursak olalım bir tarafımız eksik. Biz destek bekliyoruz.